Yaklaştır. Evet, bir buçuk bardak şeker arkadaşlar. Şimdi süt kapattım. Bir bardak su. Ocağa koyalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin var içinde. Az da böyle az bir tereyağı atacağım. Tamam. Evet. Bir buçuk bardak irmik arkadaşlar. Şöyle kavuralım. Çek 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 seher çek seher çek. Sütümüz de orada kaynıyor. İçinde şekeri de var. Gece gece helva istemiş bunların canı. İrmik helvası. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube arkadaşlarım. Destek bekliyorum sizlerden. Abone olmayan arkadaşlar bir abone tuşuna basarsanız sevinirim. İyi ki de almışım bak yağı içinde. Evet arkadaşlar. Buna iki yüz gram margarinin yarısının yarısını kullandım. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Bir yemek kaşığından fazla tereyağı var içinde. Sonra bir buçuk su bardağı da iki yüz miligram irmik var. Gördüğünüz köpük köpük yağı da güzel yani. Bir buçuk bardak şeker var. İki bardak süt. Bir buçuk bardak yine su var içinde onun da. Bu da kaynadı. Şöyle. Bu da kaynadı. Kapatalım altını.
Neyini bıraktılar? Evet arkadaşlar. Kızarmaya başladı irmiğimiz. Bakın, bakın. Altın sarısına dönmeye başladı. Değil mi Seher'cim?
Evet.
Altın sarısı. Yağın içinde böyle föşür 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 yiyor. Tıkır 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 yiyor. Şimdi fokur fokur kaynayacak. Az sonra göreceksiniz. Evet. Şimdi biraz uzaklaş. Evet, ağzını kapatmazsanız gerçekten üzerinize falan sıçrayabilir. Dikkat edeceksiniz yani. Videomuz kaç dakika oldu?
Beş.
Hı, iyi çek. Bir de şey yaparken çekeriz. Az daha durması gerekiyor. Ben bunu acillikten şimdi böyle yapıyorum. Götürsünler aşağıya, acil yesinler diye. Hadi bir gayret. Hadi bir gayret. Çıkmıyormuş. <laughs> Islamadım. Bu çıksın. <laughs> Dur dur. Evet. <laughs> İrmik tatlımız hazır arkadaşlar. Tabaktan çıkmasa da zorla kendini koyverdi. Benim ıslatmam gerekiyordu. Benim hatamdı. Tabağı ıslatmadım. O yüzden çıkmadı. Islatırsanız ya da jiletin e, folyo kağıtlar var ya böyle şey. Jiletin ne diyorlar ona? Şeffaf.
Streç film.
Streç film ha. Ona koyarsanız daha iyi çıkar. Dur şöyle gel ya. Evet. Şimdi şuraya da gösterelim. Doku testi. Şöyle. Canınız çekmesin ha. Hmm. <laughs> Çok güzel güldüm. En güzel mutluluk bu demek. Hmm. Gerçekten harika olmuş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her nerede yaşıyorsanız selamlar olsun sizlere. Gerçekten tabaktan çıkması zor oldu ama kusura bakmayın, bir de komiklik oldu. Ee, bana destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Ben bunu şekerim var ama bir gümleteceğim bu akşam. Sabaha kadar uyuyamam tabii. Alev başımdan çıkar yani. <laughs> Bay bay. Evet.